Sence bence kafan hava alsın, ondan sonra bir konuş. Oksijen eksik sende. Sence bence kafan hava alsın, ondan sonra bir konuş. Oksijen eksik sende.
Hava alsını bir daha söyler misin?
Ne dedi abi?
Kafan diyor hava alsın diyor, oksijen gelsin.
Ha öyle mi? Bir dakika bir dakika, başörtüme mi? Bir dakika.
Hayır.
Bir dakika, hiçbir şey kabul etmem.
İtiyor musun?
Hanımefendi bana az önce kafanız biraz hava alsın dedi ve başörtüme laf etti.
Ve çeklerinizi çekiyor musunuz? Bir dakika, hayır, yalan, niye yalan söylüyorsunuz?
Evet, tutuyorum ve çekiyorum. Benim başörtüme laf ederek hanımefendi az önce kafanı az biraz hava alsın dedi.
Niye yalan söylüyorsunuz? O zaman eski kayıtlara gidin de kim kimi savunuyor bir ona bakın bence başka. İzin almadan çekim.
Başörtü düşmanı mısınız?
Kalsın. Hava alsını bir daha söyler misin?
Ne dedi abi?
Kafan diyor hava alsın diyor, oksijen gelsin.
Ha öyle mi? Bir dakika bir dakika, başörtüme mi? Bir dakika.
Hayır.
Bir dakika, hiçbir şey kabul etmem.
İtiyor musun?
Hanımefendi bana az önce kafanız biraz hava alsın dedi ve başörtüme laf etti.
Ve çeklerinizi çekiyor musunuz? Bir dakika, hayır, yalan, niye yalan söylüyorsunuz?
Evet, tutuyorum ve çekiyorum. Benim başörtüme laf ederek hanımefendi az önce kafanı az biraz hava alsın dedi.
Niye yalan söylüyorsunuz? O zaman eski kayıtlara gidin de kim kimi savunuyor bir ona bakın bence başka. İzin almadan çekim.
Başörtü düşmanı mısınız?
Kalsın. Hava alsını bir daha söyler misin?
Ne dedi abi?
Kafan diyor hava alsın diyor, oksijen gelsin.
Ha öyle mi? Başörtülü olmak nasıl zorunuza gidiyor? Gerçekten şu an konuşamıyorum. Sinirden, sinirlerime hakim olamıyorum. Üzüntüden konuşamıyorum ama başörtümüzden elinize, dilinize çek. Esnafa mikrofon uzatacağım ve başınızı biraz açsanız ve benim baş ve benim başörtülü olduğum için az önce İstanbul Beşiktaş'ta haber yaptığım için beni gören bir hanımefendi kendisine soru sorduğumda beni çok kaba bir şekilde reddetti. Ben de çok güzel bir dille bu durumu anlatmaya çalıştım. Birazdan esnafa da mikrofon uzatacağım, o durumu onlardan da dinleyeceksiniz. Ve hanımefendi benim başörtüme varan laflar söyledi. Beyninizi açın, biraz başınızı açın, beyninize oksijen gitsin dedi. Çok sıkıldık, çok bıktık bu cümlelerden, bu laflardan. Başörtülü olmak nasıl zorunuza gidiyor? Gerçekten şu an konuşamıyorum. Sinirden, sinirlerime hakim olamıyorum. Üzüntüden konuşamıyorum ama başörtümüzden elinize, dilinize çekin. Lütfen çekin.
Muhabir arkadaşı, muhabir arkadaşımızın başörtüsüne dil uzatan şüpheli ifadesinin ardından gözaltına alındı ve şu anda sağlık kontrolü için Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden çıkartılıyor. Efendim, neden söylediniz? Muhabir arkadaşımızın başörtüsüne neden laf söylediniz?
Öncelikle bu dava tüm tesettürlü, başörtülü kızların, kadınların davası. Benim başörtüme yapılan bir hakaret değil, tüm Türkiye'nin, tüm dünyadaki başı kapalı annelerimiz, ablalarımız, kız kardeşlerimize yapılan bir hakaret.
Her muhabir arkadaşım gibi ben de dışarıda sokak röportajı yaparken bir manavda yapacağımız haber sırasında mikrofonu uzattım ve e, sorumu sormaya başladım. Sorumu sorduğumda daha sorum bitmeden kadının bana olan o bakışı, o tepkisi e, çok şaşırttı beni. Çünkü inanılmaz bir tepki, inanılmaz bir yükseliş. Siz kimsiniz beni çekiyorsunuz, sizi mahkemeye veririm, benden izin aldınız mı, sizi davalık edeceğim gibi bir tepkiyle karşılaştım. Neye uğradığımı şaşırdım. Oysa reddetse, ben kameraya çıkmak istemiyorum, bana mikrofonu uzatmayı, uzatmayın dese biz zaten röportajı orada keser ve devam ederiz. Bunu tüm meslektaşlarım yapıyor. Fakat ben olay yerinden uzaklaştığımda, arkamı döndüğümde sözler sarf etmeye devam etti o kadın. Ve e, sözler söyledikçe konuşması e, çok farklı yollara çıktı. Hakaretlere kadar ilerledi ve en sonunda e, bana bir cümle kullandı arkadan. Şöyle bir cümle sarf etti. E, biraz başını aç. Çok özür diliyorum, şu an konuşurken titriyorum yani sinirden. E, şöyle bir cümle kullandı. Dedi ki biraz kafanı aç, hava alsın, beyninde oksijen yok belli ki dedi. Böyle bir cümle ama ben tam net duymadım. Kameraman arkadaşım bu cümleyi duyduktan sonra kamerasını açıp kayda girdi. Ersin Güler kayda girdikten sonra o cümleyi bir daha söyler misin diyerek kadına yöneldi ve kadın bu sorunun karşısında ne yapacağını şaşırdı, cevap veremedi. İnkar etmeye çalıştı, inkar etti bu konuyu. Ben onu duyduktan sonra elimde mikrofonumla birlikte kadının yanına gittim ve her şeyi kabul ederim ama bu cümleyi, başörtüme yapılan hakareti kabul etmem diyerek kadına soru sormaya başladım. Bu cümleyi kullandın mı dedim. Tabii ki inkar yoluna gitti. İnkar ettikçe etti. Sonrasında ben e, mikrofonumla, Kanal yedi Haber mikrofonu elimde, e, zaten elimdeydi. Kameraya yönelip anons çekmeye başladım. Bu kadın bana hakaret etti, bana böyle böyle cümleler söyledi dedim. Röportajın en başında anlamamıştım. Başörtüme bir saldırı olacağını, kılık kıyafetime, giyimime bir saldırı olduğunu düşünmemiştim.
Sence bence kafan hava alsın, ondan sonra bir konuş. Oksijen eksik sende. Sence bence kafan hava alsın, ondan sonra bir konuş. Oksijen eksik sende.